Şu an bir başka tripler, bugün benle baş başa ve hayallerim vardı benim iki kapak sonunda. Sonu olmayan bir yoldu dumanlarla yan yana. Mutluluğu aramaksa o bize haram baba. Mutluluklar gülüm, mutluluklar sana. Bugün bir triplerim harbi seninle başka. Ve seninle gülen yüzüm gülmez oldu bir daha. Bütün acıların hepsi yine kova başında. Kaçıncı kapak ve kaçıncı beste bu? Sen harbi başkaymışsın, anlıyorum ben bunu. Anlamakta çare yok ve çarelerde çıkar yok. Şimdi dinlesene beni, harbi sana gerek yok. Yok olmuyor işte böyle maddelerde çıkar yolu. Senin yolun bir başkaymış, anlıyorum ben bunu. Düşlerimse düşlerimde, hayallerin içinde. Beni dinledin ya şimdi haydi kahpe ikile. Anlamadın şimdi beni, başa sar bu sözleri. Pişman oldun eminim, gittiğine değdi mi? Böyle olsun istemedim kalbimin bu sahibi. Değerinden fazla değer verdim, kaybettim seni. Geri dönme istemem lan, kahpeliğinle kal kadınla. Ben bugün seninle evet hayallere dalmışım. Bugün ben farklıyım lan, üzerime gelmeyin. Son nefesim bile evet sana ait bilmedin.